Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Tanzimat sanatçısıyla yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir önceki dersimizde Tanzimat sanatçılarından Şemsettin Sami'yi görmüştük. Şimdi Tanzimat sanatçılarından Şinasi'yi göreceğiz arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'nın kurucusu, Tanzimat'taki tüm yeniliklerin, yani hemen hemen bütün yeniliklerin babası Şinasi'dir arkadaşlar. Şinasi dediğimiz zaman 1826-1871 yılları arasında yaşadığını biliyoruz arkadaşlar. Şiir, tiyatro, makale, gazete türünde eserler vermiştir. Arkadaşlar sorularda şöyle sorular gelir. Hiç roman yazmamış, roman vermemiş Tanzimat sanatçılarından biridir. Ya da işte hiç hikaye yazmamış Tanzimat sanatçılarından biridir. Şinasi o sorularda kesinlikle şıklarda vardır arkadaşlar. Şinasi roman türünde eser vermemiştir. Böyle bir soru olduğunda direkt Şinasi'yi işaretleyin. Evet. Şiirine bakıyoruz. Müntehabat-ı Eşar adlı şiiri var. La Fontaine'den ve Lamartine'den Tercüme-i Manzume adlı eseri var arkadaşlar. Tasvir Efkarı Tercüme-i Ahval'dan sonra çıkarmıştır arkadaşlar. Bunların ikisi de gazete yani arkadaşlar. Evet, geldik şimdi ilklere. İlk özel gazete Tercüman Ahvali 1860 yılında Şinasi çıkarmıştır. İlk makale Tercüman Ahval mukaddimesidir. İlk tiyatro Şair Evlenmesidir. Noktalama işaretlerinin kullanıldığı eserdir. İlk noktalama işaretlerini gene Şinasi kullanmıştır. Durubu Emsal-i Osmani ilk folklor incelemesidir. Tercüme-i Manzume ilk şiir çevresidir. Evet, zaten görmüştük. La Fontaine'den ve Lamartine'den çevirileri var demiştik. Evet arkadaşlar, Şinasi ile ilgili genel hatlarıyla, yani bize sınavlarda sorulacak sorular bunlardır arkadaşlar. Bunları bilmemiz yeterlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada tamamlıyorum. Bir sonraki videoda yeni bir Tanzimat sanatçısıyla devam edeceğiz.